Abim gelin buyurun. Ablam sen de gel. Gel ablam. Hocam siz de böyle ortaya alalım.
Arkaya alalım.
Ama Erzurum yok orada yazdı. Nurullah Hoca.
Nasıl?
Erzurum yazısı yok ya orada.
Tam git ya şey der. İlker işte.
Ha, büyük paylaşım sporcularımız da geliyor, onu açacaklar.
Tamam.
Müdürüm.
Geldiniz mi? Neredesiniz? Biz de güzel bir paylaşım yaptık seninle ilgili.
Aynen.
He, gurur duydum biz.
Taşımız.
Tabii ki canım. Şimdi Türkiye için de çok önemli. İlk defa belki de kış Furkan temsil ediyor.
Evet, tarihte
Bence spor tarihine geçmiştir. Erzurum'un gururudur, onurudur, ürünüdür. Bu tesisler niye buralara yapılmış sorusunun en net cevabıdır. Kıymetli hocamızın da destekleriyle, Furkan'ın da yetenekleriyle beraber inşallah ülkemize en iyi mutluyuz. Sporcumuza çok güveniyoruz. Ve belki de kış olimpiyatlarının en genç sporculardan bir tanesi olacak. Ülkemizin de katılan, yarışmaya katılacak olan sporcular. Gururluyuz, mutluyuz. Erzurum gibi kış oyunlarına, kış olimpik sporlarına ev sahipliği yapan ülkemizin en önemli illerinden birindeyiz ve ilk defa short track branşında bir sporcumuzu kış olimpiyatlarına gönderiyoruz. Tabii ki ilimizde yapılmış olan bu tesislerin ne kadar önemli olduğu ve ürünlerini vermeye başladığını aslında görüyoruz ki biraz da bu taraftan bakmak lazım. Furkan bunların bir tanesi ve kış olimpiyatlarında belki de bizim görmediğimiz bir tablo. Short track branşında Türk bayrağı. İlk defa göreceğiz ve inanıyoruz ki sporcumuz da ülkemize bir madalya getirecek. Kendisine çok güveniyoruz. Burada hem federasyon başkanımıza, federasyonumuzun yönetim kurulu üyelerine göstermiş oldukları ve yapmış oldukları planlamalardan ve çabalardan dolayı da teşekkür ediyoruz. Ailesine, özellikle antrenörümüze. Ben umuyorum ki Erzurum bu madalyayla bir şekilde buluşacak. İnşallah bunu Furkan başarır. Furkan'ı şu anda yolcu ediyoruz hep beraber olimpiyatlara. Kendisine çok güveniyoruz. Madalyayı bekliyoruz.
Buralara gelmek hiç kolay olmadı tabii. Zor bir süreç geçirdik. Öncelikle ben sadece teşekkür etmek istiyorum. Yanımda olan, her zaman yanımda olan aileme, federasyonumuza, federasyon başkanımıza ve sonradan Gençlik Spor Müdürlüğümüze, Spor Bakanımıza çok teşekkür. Beni her zaman destekleyen herkese çok teşekkür ederim. İnşallah güzel sonuçlarla, desteklerle, dualarla inşallah güzel sonuçlarla döneceğiz. Çok teşekkür ederim.
Bir ilki başarmış olmak sana ne hissettiriyor?
Bunu anlatamam. Çok bambaşka bir şey çünkü. Yani çok gurur verici. Hani artık bütün hayatım değişti diyebilirim. Çok gurur verici yani Türk bayrağını orada ilk kez dalgalandırmak bu branşta çok bambaşka bir şey.
Madalyayı alıp gelecek misin buraya? Bize söz verecek mi bu konuda?
<laughs> Sayın Müdürümle konuştuk. Güzel bir yol izleyeceğiz inşallah. Türkiye'yi yakacağız inşallah.
Çok güzel. Hocam bir saniye.
Bozmayın hocam. Aynı şekilde. Yavuz abi, yengem.
Senede ekran başındayız. İnşallah diyorum o zaman böyle yapacağız. Tamam mı? Allah razı olsun. Hocam görüşmek üzere. Size güveniyoruz. Size güveniyoruz. Bu madalyayı Türkiye'ye getirirsen Erzurum'a.
Bir de buraya bakalım.
Tamam. Harika.
Öncelikle hepinize çok çok teşekkür ediyorum. 13 sene önce Furkan'la yola çıktığımız ve şimdi sporcumuzun en büyük özlemlerinden biri olan olimpiyata uğurluyoruz. İnşallah güzel bir başarıyla gelecek. Kendisiyle gurur duyuyorum. Allah yolunu izini açık etsin. Allah ayağına taş değdirmesin. Tüm emeği geçen bütün ta ki Spor Bakanlığımızdan, Gençlik Spor İl Müdürümüzden, federasyonumuzdan hepsinden çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Allah yolunu açık etsin.
Altın madalya bekliyor muyuz?
İnşallah Furkan EYOF'ta ilki başardı. Olimpiyatta da inşallah kürsüde en güzel şekilde altın madalyayla bayrağımızı dalgalandıracağına canı gönülden inanıyorum, güveniyorum. Güveniyorum. Allah yolunu açık etsin. Oğlum.
İnanıyorum inşallah. En iyi şekilde bizi temsil edecek, Türkiye'mizi temsil edecek. Herkese çok teşekkür ediyorum. Çocuğumun bu başarısına payı olan herkese. En altından en üstüne kadar herkese çok sağ olsunlar, var olsunlar. Oğlumla gurur duyuyorum. İnşallah madalyayla gelecek, bizi bir kez daha gururlandıracak.
Buradayız da, buradayız. Uçak kalkmadan da buradayız.
Allah yolunu açık etsin.
İnşallah.